就、嗯。嗯嗯嗯嗯嗯 babalardan Para gelir babalardan Vaka kaldın hayır ben sana bakmam Sanki Van Dam damarıma para basacağım Rapa pam pam 100-200 rapa pam pam Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz Dediler donuna De kadar aldım Seni kurtaran kendini kaptırır Ne bir kan kan kalır gerine bir DNA an Seni alamam senin kadar alttan izliyorum seni şu andan katafalktan Sesleniyorum sana ölü kadar alttan Basamaklar attırır o kadar pam Pula yaparım Saturday dump Seni arasa da bulamaz biri canım ben Benzemem başkalarına bu nadir kan Para para akar akar kasalardan Beyaz yaka ben bahsetme yasalardan Dışı mütevazi ve senin gibi kancan İçim silah gibi gel gürültüme kaplan Kurut ben bir anda yaşartan Beş saniyede çık yaşadığın binadan Vahşi arın suyum gelir familyamdan son senin yeni nereden bilmem oradan Babalardan para gelir babalardan Baka kaldın hayır ben sana bakmam Sanki bandam damarıma para basacağım Rapa pam pam müzik 200 yüz rapa pam pam Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alam alamaz dediler bununa kadar aldım Seni kurtaran kendini kaptırır ne bir kan kan kalır gerine bir DNA Yalan at kim ölür bu devirde yalandan ama acil ayrıl o yalamandan Beni eleştirirken sen telefondan yeni yat çekiyorum suya dalamandan Şansa bak tu kameralar kameranla senin başarını alçak sudalarla Benim frekans kan kalmadı elimde başka Kara ve dans, <laughs> etmem. dans etmem Gerekiyor oğlum Fark etmem Gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum Hep Dans etmem gerekiyor aynısı oldum Bu da diğerlerinin aynısı oldu Şeytanı harlayan ateş Ah ateş o bebek yaşıyor Aynalara hapis Abartı beş tane ejderle her sabah kahvaltı Hep hapi hepiniz durumu çok yanlış anladı Gerçekten Hak ediyor oldum Sarhoşken Çok kez kayboldum Harbici şansa yaşar oldum Sen günle ben savaşa boğuldum Gerçekten. Gerçekten hak ediyor oldum. Sarhoşken çok gezdim kayboldum <laughs> Harbici şansa yaşar oldum. <laughs> Sen günle ben savaşsa boğuldum Hiçbir şey kalmadı elimde başka Para ve göz yaşında bu Para ve göz yaşında bu Para ve göz yaşında bu Para ve göz yaşında Para ve göz